Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma işlemini yapıyoruz. Koruma işlemi nedir? Oluşabilecek herhangi sıkıntı, problemin sizden uzak durmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem biraz kapsamlı bir işlem. Her türlü sıkıntı, problem ve size oluşabilecek zararları engeller. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyacaksınız. Ama ne yapmanız gerekiyor? Telefonun ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp, bu kağıdın kopyasını çıkartıp, telefonla, pardon, çantanızda ya da cebinizde, cüzdanınızda yanınızda taşıyın. Bütün kötülüklerden korunacaksınız, olumsuzluklardan korunacaksınız. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlar bak onu yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün yine sizlere çok güzel bir işlem anlatacağım. Bağlama işlemi. Bağlama işlemi eşler birbirine bağlansın diye yapılan bir işlemdir. Yani gözleri dışarı kaymasın. Evinde sadece kendi eşini görsün. Ve çocuklarıyla, ailesiyle ilgilensin diye yapılan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi. Buraya da eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem 20-25 günlük bir süreçte sonuç verecektir. Ercüment Hoca Instagram kanalından bizlere yazan her gece ücretsiz yıldızlarla bakımını yapıyoruz. Bunu yapmak için beni takip etmeniz gerekiyor. Ercüment Hoca Instagram kanalında tek şartımız herkese gece ücretsiz yıldızlarla bakımını sağlayacağız. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendini engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.